Pınar, bunda portakal suyuyla beraber
Limon.
Şey kullandın mı?
Tavuk suyu.
Yok. Zest. Kabuk.
Yok, kullanmadım. Sadece portakal suyu kullandım. Zaten portakal suyu hazır sıkılmış geldi.
Ben portakal suyun tadını alamadım.
Evet, portakal çok az yani.
Alan var mı?
Limon tadı geliyor.
Evet. Baskın değil, evet doğru.
Limon var mı?
Portakalı atıp bir de bademli mercimek çorbası oldu.
Limon yok. Ama portakalın... Aynen, portakalın yarısını kullandım ama. Yani 250 milim kadar kullandım.
Bana biraz şey andırdı ya. Devres çorbası var biliyor musun?
Ya öyle istedim. Aslında şey...
Devres çorbası var.
Daha sonrasında artan portakal suyumu kullanacaktım.
Birazcık onu andırdı bana.
Biraz çünkü kıvam aldıktan sonra. İşte araya bir şeyler girdi, öylece kaldı. Hatta ben onu dolaba kaldırdım. Burada duruyor yani.
Ben bademin de tadını alamıyorum. Yani badem var ama tadı yok.
Neyin?
Pile badem, yani bademi ben yapmıyorum. Sonuçta badem bademdir.
Bir de badem.
Bademi çiğ koydunuz değil mi?
Badem
Bir kavurmadınız.
Efendim?
Tavada bir tatlandırmadınız.
Tavada tereyağında soteledim.
Sotelediniz mi?
Tabii tabii.
Sotelenmiş sotelenmiş.
Vallahi yedim yani. Acıktım.
Ben tadına bakmadığım için bilmiyorum. Tadına bakmama gerekçem de şu. Sizin mutfakta saç açık yemek yapmanızdan ötürü ben yemeğimden kıl çıkması ihtimaline karşın sizin yaptığınız yemeklerin tadına dahi bakmayacağım. Doğa Bey'in yaptığı yemekleri tadacağım. Puanlarım bu şekilde olacak.
Ya şöyle, benim saçım dökülecek gibi değil şu anda. Öyle bir sıkıntı yok.
Bunun garantisini size?
Tadına bakmak istemiyorsan ve böyle bir şey düşünüyorsan bakmak zorunda değilsin, bakma.
Evet, Gerekçem bu zaten, bakmayacağım.
Ama benim yani normalde yemek programı sunan bir sürü aşçı var ve saçları açık da tarif verebiliyorlar.
Ya ben
Burada yani bunu konu etmene hiç gerek yok.
Tabii olabilir.
Ben saçıma sonuçta bandana taktım ama ben şu an terledim burada. Saçlarımın farkında bile değilim. İlk günün heyecanındayım. Fakat sen illaki bana puan vermek istemiyorsan istediğin gibi davran.
Hayır, Asla, asla.
Tadına da bakma, puan da verme.
Hayır.
Hiçbir şey yapmanı istemiyorum. Ben senden hiçbir şey yapmanı istemiyorum.
Sizin isteyip istemediğiniz beni bağlamıyor.
Bitti. Lütfen.
Hiç önemli değil benim için. Ben Doğa Bey'in yaptığı yemeklerin tadına bakacağım.
Tamam, tamam.
Sizin yaptığınız hiçbir yemeğin tadına bakmayacağım.
Peki,
Puanlamam da bu şekilde olacak.
Bakmak zorunda değilsin.
Tekrar dile getiriyorum.
Okey, aynen öyle. Benim de sana puanlamam o şekilde olur o zaman. Benim için fark eden bir şey olmaz.
Olabilir, hiç sorun değil. Ben bu şekilde yemek yaparsam siz de tadına bakmayabilirsiniz. Ben saygı
Siz önce tırnaklarınızı kesin, sonra bana laf söyleyin.
Siz tırnaklarınızı kestiniz mi?
Benim tırnaklarım bir kere uzun değil.
Tırnak
Yani benim yapısı uzun tırnağım ve ben tırnaklarımla yemek yapmadım.
Uzun değil. Kime göre? Kime göre uzun
Eldiven kullandım. Burada kamerada göreceksiniz.
Bakın
Hayır. Tırnağın yapısı uzun diye bir şey olmaz. Tırnak uzun veya kısadır.
Yani tırnaklarım bakın uzun değil.
İnşallah zoomlanmıştır tırnaklarınız. Dün de evvelsi gün de biz bugün çekime siz mutfağa girene kadar bekledik. Bunu söylemedik. Tırnaklarınızı kesecek misiniz diye. Biz içeride kendi aramızda da bunu konuştuk.
Hanımefendi, benim tırnaklarım...
Ben şu anda konuşuyorum. Şu anda yorumumu yapıyorum. Saygıyla dinler misiniz?
Yani benim bu konuda çok fazla söyleyecek bir şeyim yok.
Olmaması normal çünkü savunulacak hiçbir tarafınız yok.
Yani şöyle yok, şöyle yok. Hayır, benim tırnaklarım gerçekten uzun değil ve ben şu an yemek yaparak yani yaparken eldiven kullandım.
Peki şöyle bir gösterebilir misiniz tırnaklarınızı?
Bir çekilebilir mi?
Boş elle hiçbir şey yapmadım.
Herkes bir görebilir mi?
Yani saklamak yerine
Eğer güveniyorsanız tırnaklarınıza.
Buradan kameralar hepsini kayıt altına aldı.
tamam. Hayır şu an saklıyorsunuz da biraz.
Bir ikincisi de hayır saklamıyorum.
Şöyle yapın.
Bakın
Tamam şöyle yapın, şöyle yapın.
Yapamıyorsunuz.
Yani şöyle yapın hatta.
ben başka bir ilden geliyorum ve benim yani çok zorluklarım oldu buraya gelip
Temiz mi değil mi? İçi pis mi değil mi?
Tırnak kesmek bir dakika, maksimum 2 dakika alır.
giderken ve sorun yaşadım. İstanbul'da yaşamıyorum şu an ben.
Ve tırnaklarınızda oje vardı yani ojeye zamanınız varsa bence kesmeye de
Oje yok.
Tırnaklarınızda şeffaf oje var.
zamanınız vardı.
Şeffaf oje yok. Parlatıcı
Şeffaf oje var.
Bir gösterebilir
var. Parlatıcı var.
Şeffaf oje var gözüküyor.
Bir gösterebilir misiniz?
Parlatıcı diyorsunuz, onun farkı ne? Tamam.
Ben bir bakayım yakından. Oje var yalnız bu tırnaklarda.
Taylan Bey de zaten değinmişti bu uzun tırnak konusuna.
Uzun mu? Ya olabilir
Herkes aynı yapıyor.
Yani bir şey diyeceğim, tırnağın yapısı uzun olabilir dediniz ama bu tırnağın yapısı değil, tırnağın
yani.
Hayır, uzun yapı diye bir şey olmaz dediniz.
kendisi uzun. Hayır, boş verecek bir durum yok.
Ben de olur dedim.
Çok uzun bu Alena.
Onun tırnağının yapısı
O tırnak uzun bir tırnak.
Hayır,
uzun mu kısa mı bilmiyorum.
O laf yok.
Tamam, o ayrı bir konu. Tamam o yani.
Tamam, yani burada mesela saptırılıyor benim söylediğim.
Olabileceğini varsaydınız siz, aynen.
Olmaz dediniz diye. Hayır, ben uzun tırnak yapısı diye bir şey var.
Hayır var, evet var ama bu öyle değil.
Ben onu söyledim. Ben ona demedim, kısa ya da uzun demedim tırnağına. Ama yapısal olarak uzun tırnak, yani yapısı uzun diye bir şey var, onu söyledim.
Tabii ki. Tabii ki.
Hani saptırmayın, beni olayın içine çekmeye
Fakat olması gereken tırnak ölçüsünden uzun.
Yok yok, hayır hayır hayır, hayır asla değil.
çalışmayın.
Bir de şöyle Doğa Bey 3 gündür benim tırnaklarıma yorum yapıyor.
Senin tırnak...
İşte ben o tırnaklarla yemek yaparsam asla, hayır ben konuşuyorum, asla yemek yiyemem, asla o yemeğin tadına
Bakın sizin tırnağınız şov tırnağı.
Ama
Şov tırnağı.
bakamayacağım
gerçeği söyledim.
Şov tırnağınız.
dediniz.
Yemeği kırmak amaçlı.
Neden kendi şefinizi uyarmadınız bu konuda? Madem hijyene çok önem veriyordunuz da.
Bakın ben hijyene önemden bahsediyorsunuz da.
Hayır Doğa Bey'e sor.
Okey.
Doğa Bey'e sor.
Doğa sen söyle o zaman.
Yani şimdi burada kişi kendinden sorumludur bana göre.
Evet.
Ben gidip de ona söylemem doğru değil.
Gündem belirliyorlar.
Ama bir
Ama bize söylüyorsunuz.
Ama uyarı
ekip
Bize
yapabilirim.
çalışması var
Şöyle,
söylüyorsunuz.
burada. Onun
ben farkına varmadım. Varsaydım ben tabii ki söylerdim.
Neden bizim farkımıza varıyorsunuz da bizzat şefinizin farkına varmıyorsunuz?
Ama sizinki çok dikkat çektiği için öyle. Dikkat çekiyor.
Yani amaç bizi eleştirmek mi yoksa görmezden gelmesi mi?
Yok, görmezden
Kendi şefinizi.
Siz de tırnaklarınızı kameraya uzatır mısınız
gelmek değil.
Evet
Tabii ki
madem?
tabii ki uzatırım.
uzatırım. Kendi günüm olduğunda da uzatacağım.
Tabii ki uzatırım. Kendi günüm değil.
Kendi günüm olduğunda da uzatacağım.
Kendi günüm değil ama kendi
Hiç merak etmeyin. Hiçbir
bu konuda
gününüz.
şüpheniz olmasın.
haklılar. Ya şimdi onların tırnakları üzerinden o kadar çok yüklendik. Ben de yüklendim.
Herkes
Arkadaşlar da yüklendi.
Herkes
Şef de
aynen.
yüklendi.
yüklendi. Siz de yüklendiniz. Şimdi burada şuna konuşabilir miyim?
Şimdi şöyle bir şey var. Sen konuş, ben sana cevap vereceğim.
Şimdi burada onlara tırnaklarınız uzundu deyip hani bizim bu konu üzerinden size bunu söylemezsek gerçekten çok büyük ayrımcılık yapmış oluruz. Olmaz. Bize yakışmaz.
Hani ben çıplak elle size yemek yapsaydım, hani madem çok çok uzun tırnaklarım, hani o zaman derdim ki
Açık saçla yaptınız.
Bir şey söyleyeceğim.
sıkıntı var ama eldivensiz çalışmadım.
Hayır. Ben bir konuya değinmek istiyorum. Şehir dışından geliyorum. İşte ekipmanlarım yanımda değil dediniz.
Evet.
Ben yani erkek halimde kişisel bakımıma önem veriyorum. Siz biraz daha önem vermeniz gerekmiyor mu acaba?
Ben bu tür polemiklere girmeyi sevmiyorum.
Eyvah.
Bu polemik değil.
Ama
Yani bu tür şeyleri sevmiyorum ve benim modum ilk günden beri düştü.
Kesinlikle bakın biz...
Açıkçası umduğumu bulamadım. Yani kendi açımdan bulamadım.
Ama
Yani benim kendim buraya yani ayak uyduramıyorum. Yani öyle söyleyeyim.
ben aktif olarak çalıştığınızı biliyorum.
Ya çalışıyorum, ayrı bir şey.
Tamam, peki şimdi şey dediniz.
Aktif olarak değil, korona olayından sonra biliyorsun.
Benim öyle bir fırsatım olmadı dediniz. Mutfakta da böyle mi çalışıyorsunuz?
Hayır canım, böyle çalışmıyorum tabii ki. Aynen.
Ama o tırnakları
Ben normalde tırnaklarımı
Burası da bir mutfak.
bir günlük değil ki.
uzatan biri de değilim yani.
Siz burayı hafife mi alıyorsunuz? Burayı mutfak